Evet, bugün sizlerle birlikte Hirewell'in yüz yirmi gigabaytlık bir SATA S S D'sini inceleyeceğiz kendimce. Günümüz koşullarında yüz yirmi gigabaytlık bir S S D bu kendisi Hirewell'in. Ee, beş yüz otuza beş yüz kırk okuma yazma oranı olan bir S S D. SATA girişleri şöyle. SATA veri, SATA power girişleri. Burada da model ismini görebilirsiniz. Ben normalde S S D harici S S D kullanıyorum ama normalde şu konvertörle kullanıyorum. U S B üç sıfırı SATA S S D ya da hard disklere çeviren bir S S D. Normal bu iki buçuk inç disklerin içinden, bazı disklerin ve Western Digital'lerin içerisinden çıkan bir aparat. Bu çok güzel bir aparat. Bunu istediğiniz S S D, mekanik gibi disklere takıp verilerinizi aktarabilirsiniz. S S D'mizin şu andaki güncel fiyatı hemen söyleyeyim size üç yüz kırk beş lira küsürlerde dolanıyor. Ee, saniyede aktarma hızı da beş yüz elliye beş yüz otuz megabayt saniyelerde aktarabilen bir S S D. Ben memnunum S S D'imden. Şimdilik bu kadardır. Ee, görüşmek üzere.